Türkiye'deki özellikle medyanın ve basının dönüşümü dendiği zaman değerli Oya Tokgöz akla geliyor. Oya Tokgöz hocamızın Temel Gazetecilik kitabını edinerek gazeteciliğe ilgi duyuyorsanız bu konuya ilgi duyanların edinmesi gereken bir kaynak olduğunu düşünüyorum. Orada özellikle 1980 askeri darbesinin Türkiye'deki medya rejimini tamamıyla kökten değiştirdiğini, eskiden gazeteciliğin sahiplik yapısında gazeteciler söz sahibiyken artık holding sahiplerinin ve yatay, dikey ve çapraz tekelleşme diye tarif ettiği biçimiyle medyadaki tekelleşmenin tamamlanarak tamamen medyadaki sahiplik yapısının patronlara eline geçtiğini ve bununla birlikte haberlerin ve içeriklerin de ciddi bir dönüşüme, işte haberin metalaşması olsun, başka dönüşümler olsun. Keza bu dönüşüm işte 2002 yılında Adalet ve Kalkınma Partisi'nin iktidara gelmesiyle devam etti. Bununla birlikte teknik ilerleme ve iletişim araçlarındaki gelişimle birlikte artık popüler tabirle post-truth dedikleri, yani gerçek ötesi, gerçeküstü bir çağa geçiş yaptığımız söyleniyor. İşte Twitter, Facebook alternatif mecraların ortaya çıkmasıyla birlikte daha fazla demokratikleşeceğimiz, insanlığın daha fazla ilerleyeceği söylenirken bugün geldiğimiz noktada kitle kültürünün, bilgi olmayan bilginin, gerçek olmayan haberlerin daha fazla yayılım gösterdiğine şahit oluyoruz. Yani ne anlamda ilerleme ya da ne anlamda gerileme olduğunu bu programda tartışacağız. İlk sözü Osman Çutsoy'a veriyorum. Osman abi, bu çerçeve dışında senin de kendi anlatmak istediğin şeylerle devam edelim.
Tabii çizilen çerçeve doğru. Yani 1980'den sonra Avrupa'da da bir Türkiye'deki rejimin değiştirilmesi, insanın dönüştürülmesi çabasına, bu gerici bir yönsemeydi. Avrupa'dan da bir çaba geldi. Avrupa'da Türk medyası, Türk gazeteciliği 1980'den sonra bir sıçrama yaşadı. 1990'lara doğru sonunda, yani buranın en büyük gazetesi, hadi ismini vermeyeyim ama günde 100-120 bin gazete satıyordu. Şimdi dolayısıyla Türkiye'deki rejimi, gerici yönsemeyi yerleştiren bir medya desteğine tanık oldu Avrupa. Avrupa'daki Türkçe. Türkiye'deki gerici yönsemede iki darbe var. Birincisi 1980 askeri darbesi. Bu faşist bir darbedir.
kitle desteği arkadan geldi. Toplum bunu bekliyordu. Solun kendi zaafları nedeniyle iktidar olmayı düşünemeyen solun çok ağır ve dünya çapında bir gericilik dalgası Türkiye'de 1980'den itibaren özellikle başladı. Şimdi burada Türk medyasının, isteyen buna Türkçe kültür endüstrisinin Avrupa ayağı da diyebilir, çok büyük etkisi oldu. Yani Türkiye'deki faşizan rejimin yerleştirilmesinde Türkiye'de, yani Türkiye dışında da büyük bir destek geldi. İkinci büyük darbe bu kez sonradan değil başından alınan bir seçmen desteğiyle 3 Kasım 2002 darbesidir. Bu iki darbe birbiriyle bağlantılıdır ve birbirini geliştirir. Şimdi biz devalüasyonlardan konvertibil düzene geçmiş para rejimlerini hatırlayarak söyleyelim. Her gün daha da düşen bir, daha da gelişen, ilerleyen bir gerici darbeler dönemi yaşıyoruz. O kadar sık aralıklı ki bunlar, yani bundan 40 yıl önce hiç düşünemeyeceğiniz şeyleri bugün her gün biraz daha yaşıyorsunuz. Bu böyledir. Bu böyle olur. Türk medyasının ya da Türkçe yazılan, konuşulan medyanın bir filtre olduğunu söylemiş olduk. Nasıl bir filtre? Türkiye'deki gerici yönsemeyi Avrupa çapında destekleyen bir filtre. Yani bunun özgürlükçü, demokratik, artık arkadaşlar nasıl anlamak istiyorlarsa öyle anlasınlar, bir ilerici bir filtre olma rolü, işlevi yoktu. Bir gerici büyük dalgayı Avrupa'da da sürdürmek istiyorlardı. Bunu yaptılar. Buna büyük bir itiraz da çıkmadı. Çünkü Avrupa'daki sol ve ondan çok etkilenmiş Türkiye kökenli sol da bu büyük gerici dalganın altında kaldı. Buna bir entelektüel direnç gösteremedi çünkü Türkiye. Yani Türkiye'den kaçan insanları biliyoruz. Burada çok kötü ölümlerle Türkiye'ye döndüler. Yani Türkiye solu ölerek döndü Avrupa'dan. Bundan sonra da öyle olacak. Türkiye rejimiyle derdi olan insanları eleştirmek için söylemiyorum. Onların Türkiye'deki gerici baskıların hedefi olmaları bile onları desteklememiz için yeterli bir nedendir benim açımdan ama hep birlikte yenildik, bir direnç gösteremedik. Şimdi bu filtre olma meselesi şöyle demek ki, ben şöyle bakıyorum. 12 Eylül'den sonra bu 40 yıllık dönemde Türkiye'de Türkçe medya, Avrupa'daki Türkçe medya bir gerici filtre oldu. İleri bir filtre olamadı. Bunu yapabilecek olanlarsa yapmadılar ya da yapamadılar. Buraya şey yapmak istemiyorum. Yani herkesi, bazı arkadaşları rahatsız etmek istemem. Yani bizi izleyenler, bazı arkadaşları rahatsız etmek istemem. Ama mesele şuydu.
Mesela uzun süre ben Türk medyasını da burada kısmen içinden bildiğim için söylüyorum. Ya biz Türkiye'de tutmayan iş burada olmaz zaten derler. Yani Türkiye'de satan bir gazete ancak burada satan bir gazete olabilir. Yani bu kadar da açık yüreklidirler, onu da söyleyeyim. Yöneticiler düzeyinde biliyorum. Yani Türkiye'de bir şeyler yaparsanız burada da tutar. Ama bu ilericilik açısından söz konusu değildir. Nereye geldik? Şuraya geldik. Biz bir entelektüel gazeteci direnci göstererek ilerici, özgürlükçü, eşitlikçi bir filtre oluşturamadık. Şimdi onun altında kalıyoruz. Hep birlikte kalıyoruz, onu da söyleyeyim. Yani sadece Türkiye'dekiler değil, buradakiler de. Şimdi bu filtreler üzerinde düşünmemiz lazım. Çünkü eninde sonunda gazetecilik sanıldığı gibi herkesin her şeyi söylemesi demek değildir. İnsanlığın entelektüel birikiminden hareket ederek bir filtre oluşturmaktır. İnsanın büyümesini sağlarsınız. Denizi olduğu gibi yutmazsınız eğer havyar yemek istiyorsanız. Yosunları yutmazsınız. Bu bir işlev, bir bölüm işlevden, bazı işlevlerden geçmesi, bazı işlemlerden geçmesi ve işlevini değiştirmesi lazım. Denizin, yosunun. Habercilik de böyledir. Biz bunu yapamadık. Yapamadık ama o kadar da umutsuz olmayalım. Bazı ışıklar da yok değildi. Bu çoban ateşleri her zaman olur zaten. Şimdi demek ki Türkiye şu anda Türkçe Avrupa'da, burada cümleyi keseyim, şeye geçeyim. Niye Avrupa bu kadar önemli? İki nedenle. Birincisi, Türkiye Avrupa'nın bir parçası. Avrupa da Türkiye'nin bir parçası. Yani biz başka bir yerde değiliz. İkincisi, baktığımız zaman Büyük Avrasya haritasına baktığımız zaman ve karşınıza Avrasya haritasını, yani Portekiz'den Rusya'nın steplerine kadar baktığınız zaman üç büyük kültür alanı göreceksiniz. En solda Avrupa'nın içinde olan büyük kültür alanı Almanca konuşulan dünya, Almanca kültür sahasıdır. En sağda bu 100-110 milyonluk bir kitledir. En sağda 150 milyonluk bir Rusça ve Rus kültür alanı var. Bunların ortasında aşağı yukarı 100-110 milyonluk Türkiye Türkçesinin egemen olduğu bir kültür alanı var. Yani iki büyük kültür alanının ortasında, iki büyük kültür endüstrisinin ortasında bir de Türkçeden ötürü bir Türk kültür alanı var. Türkçenin bu üçlünün ben birbiriyle çok bağlantılı olduğunu düşünüyorum. Biz aydınlar, ilericiler hep ilericilere ve aydınlara bakarız. Biz Türk aydınlarının, Türk aydını deyince Türkiye coğrafyasında yaşayan ve Türkçe kullanan değişik halkları da söz ediyorum. Başlarında da Kürt halkı geliyor. Ama biz Türkiye'nin içinden ve Türkçe bir şey yapıyoruz. Biz önce Alman aydınlarına bakarız, ilericilerine bakarız. Rus aydın ve ilerici tarihine bakarız. Ve baktığımız zaman görüyoruz bizim birbirine çok benzeyen, acıları da çok benzeyen, pek sevinçleri olmayan ama yine de bazı başarılara imza atmış bir üç gazetecilik alanı var. Biz bunlarla yeni ilişkiler kurmak, bu tarihle ve bugünle yeni ilişkiler kurmak ve Türkiye'den hareketle, yani Türkçe ve Türkiye'deki ilerici dünyanın mücadelesinden hareketle bir yenilik getirmek zorundaydık. Bunu yapamadık. Başından beri bunu söylüyorum. Yani çok büyük bir yenilginin çocuklarıyız. Avrupa'da bugün 5-6 milyon arası, Batı Avrupa'da, Bulgaristan'ı saymıyorum. Yunanistan'da küçük bir şey yapıyor, eski Yugoslavya'da falan. Ama 5-6 milyonluk bir Türkçe kullanan insan kitlesi yaşıyor. Ve dijital devrim dediğimiz teknolojik atılım insanları birbirine çok yaklaştırdı. Yani bugün Madrid'dekiyle, Londra'dakiyle, Milano'dakiyle Atina bir arada konuşabiliyoruz. Problem şu, biz neden bir filtre oluşturamadık? Türkiye ilerici gazetecilik hareketi. Neden çok fazla örneğin Avrupa'ya benzedi? Neden Türkiye'deki gerici gazeteci ya da ilericilik oynayan bazı kesimlere benzemek istedi? Bunların üzerinde düşünmemiz lazım. Yeni bir döneme giriyoruz. Yani bu şey değil. Yani Türkiye'de Türkiye insanı 1980'den sonra ağır ağır ve 2003, yani 2002'den sonra, 3 Kasım 2002'den sonra da her gün yeni üst üste gerici darbeler almaya başladı. Buna direnmesi çok zor. Bunu ben yıllar önceden bu yana geliştirmeye çalıştığım bir entelektüel şiddet, ilerici, özgürleştirici anlamında bir entelektüel şiddetten söz etmiştim. Bunu işlemeye de çalışıyorum ama gazetecilik biraz da bu. Gazetecilik bir filtre oluşturmak, bir entelektüel direnç alanı oluşturmak. Sadece aa bak haberi vermiyorlar değil, haberi veriyorlar. Dünya ve Türk gericiliği haberi veriyor. Veriyor ama başka şeylerin arasında saklıyor ve kısmen de sakatlayarak veriyor. Bizim buna karşı bir şey yapmamız lazım. Türkçe büyük özgürleştirici Cumhuriyet Türkçesi, yani Cumhuriyet'in önemli bir kazanım olduğunu düşünen biz insanlar şunu söylemek lazım. Biz Türkçeyi değiştirdik. Cumhuriyetle birlikte değiştirdik. Daha da değiştireceğiz. Ama başka büyük ilerici, cumhuriyetçi atılımlarla birleştirmekte güçlük çektik. Ya büyük bir aşağılık kompleksiyle hareket ettik Aa, bizi işte İngilizcenin bir, neyse bunu burada keseyim, çok daha ağır başka şeyler söyleyeceğim ama Almancadan, Rusçadan ve Türkçeden hareketle konuşabileceğimiz şeyler var. Biz şunu yapmalıydık, bunu yapamadık ve gerici dalganın altında kaldık. Türkiye'de olan biten Avrupa'da çok da önemli değil. Biz Türkiye'ye bir katkıda bulunacaksak eğer Avrupa'daki olan bitene Türkçe ve yerel diller üzerinden müdahale ederek bir şeyler yapabiliriz. Bu konuda eksiklerimiz var ama son dönemde de böyle ATGB gibi bazı toplanmalar var, bazı önemli adımlar var. Şimdi bir filtre oluşturmaktan korkmayalım. Bir filtre oluşturmaktan korkmayalım. Bu ilerici, eşitlikçi, insanları birbirine yaklaştıran, halkları kardeşleştiren bir filtre olmalı. Filtreden korkmayalım. Burada biraz Jakobence davranmamız lazım. Çünkü Cumhuriyet Türkiye'si, yani bir ilerici projeye dönüştürülebilecek olan Türkiye, 1923 projesi ki eski haliyle yaşaması artık mümkün değil. Zaten yok öyle bir proje. Adamlar son 10-20 yılda bütün Türkiye'nin bütün kazanımlarını ne kadar varsa gıdım gıdım hepsini ortadan kaldırdılar. Fakat biz buradan başka bir şey çıkartamadık. Ne söylemek istiyorum? Bu medya ile bu medyanın silahlarını kullanarak, yani araçlarını kullanarak, aynen kullanarak mücadele edemeyiz. Haber üretmek zorundayız. Haber üretmenin, görüş üretmekten söz etmiyorum. Haber üretmekten söz ediyorum. Dolayısıyla geldiğimiz yer, beni fazla ilerlersem uyarsın Çağdaş, çünkü saate bakarak konuşmuyorum.
Evet. Evet, biraz toparlarsan iyi olur abi Osman.
Toparlayayım. GURBETÇİ, şuradan kapatarak söyleyeyim, daha sonra yeniden döneriz.
Tabii.
Yani GURBETÇİ diye bir kavramın son derece gerici bir kavram olduğunu hala anlamış değiller. Neden gericidir biliyor musun? Çünkü bugün Türkiye halkının vergileriyle kurulmuş bir büyük ajansının başlıkları bile gurbetçiden söz eder. GURBETÇİ değil Avrupa'da yaşayan, Türkçe konuşan insanlar. Buranın yerleşik insanları. Bazıları gidiyor, geliyor falan filan. Avrupa'da bir Türkçe var. Tekrar ediyorum. Üç büyük kültür alanından ve üç büyük gazetecilik alanından söz edebiliriz. Rusça, Almanca ve Türkçe. Üç büyük aydın hareketinden söz edebiliriz. Alman aydını sonuçta bir sosyalist cumhuriyet de kurmayı başardı. Rus aydını bir sosyalist cumhuriyet kurdu ve batırdı. Ve Türk aydını bir İlerici cumhuriyet kurdu ve kısa sürede batırdı. Bugün de çok başka bir yerdeyiz. Demek ki buna uygun bir medya hareketi çıkarmak mümkün. Harekete geçmemiz gerekiyor. Daha fazla yakın ilişkiler kurarak, birbirimize görüş ileterek değil. Yeni haber nasıl üretebiliriz? Ne oluyor? Çok başı kapatmak için söyleyeyim. Ya Avrupa çok büyük bir gerici döneme giriyor. Şimdi daha önce dediğim 1989 sonrası dönemden çok daha ağır. Çünkü bu pandemiyle birlikte yani bütün kazanımlar ortadan kalkıyor. Ve buradan şundan emin olabilirsiniz, Almanya başta olmak üzere çok büyük bir açık faşist hareket kendini gösterecek sahnede. AfD'nin öyle kalacağını sanmayın. Fransa'da belki iktidar değişecek. Yani İngiltere'ye bakın sizler, yani Çağdaş benden daha yakından izliyor. Mesele çok ciddi ve yapacak çok işimiz var ama epey iş de yapabiliriz. Niye biliyor musunuz? Üç kültür, aydın, ilerici hareketten söz ettim ya. Bunların üçü de cumhuriyetler kurmuş, cumhuriyetler batırmış ama yeniden kurmaya da hazır kültür alanlarıdır. Bunları değerlendirmemiz lazım. Teşekkürler.